Allah'ın huzurunda soruyorum. Sizin evladınız, evdeşiniz, kardeşiniz, babanız üzerlerinde bir üzerlerinde bir tırnak makası yok iken gözlerinizin önünde alçakça saldırıya uğrayıp canice, adice, şerefsizce başlarından vurulup katledilseydi, katleden alçağa, adiye, şerefsize, caniye nasıl bir ceza verirdiniz? Sizin de yetimleriniz feryat figan ederken siz yüreğinizdeki köze gözyaşlarınızı damlatsaydınız, yüreğinizi köz edene nasıl bir ceza verirdiniz? Yuvanıza ateş düşüren, ocağınızı söndüren, insanlıktan nasipsiz katile nasıl bir ceza verirdiniz? Siz, siz karar merciinde bulunanlar, size soruyorum size, evlatsız kalsaydınız, evdeşinizin kanı hanenizin önünde nehir olsaydı, kardeşinizin kanıyla baharınız buz olsaydı, bu vahşete sebep olanlara nasıl bir ceza verirdiniz? Ateşin düştüğü yerde köz küllenir mi? Yüreğine köz düşmeyen közlü yüreği bilir mi? Bayramda babasız kalsaydınız, bayram namazını babasız kılsaydınız, baharı görmeden kara kışı yaşasaydınız, size bunları layık gören vahşilere nasıl bir ceza verirdiniz? Alican canımız, Seyithan hünkârımız, canımızı, hünkârımızı katleden caniye nasıl bir ceza vereceksiniz? İnsan katleden alçağa, şerefsize vereceğiniz ceza insanlığı inşa edecek mi? O alçaklığı yapan caniye vereceğiniz ceza yüreğimizdeki közü dindirecek mi? Vereceğiniz ceza bize canlarımızı geri getirecek mi? Vereceğiniz ceza yetimlerin hazanını götürecek mi? Size soruyorum size. Vereceğiniz ceza canilere, katillere, alçaklara, vahşilere, şerefsizlere olan ve her gün büyüyen kinimizi bitirecek mi? Size soruyorum size.